Maç skorunu alayım.
Abi plakayı yazdırırız. 4-2. Konya plakası yazdırırız.
Diyorsun. Vay. <laughs> Kimler atar golleri?
Romulo atar abi. Bir de bence Fofana atar.
Diyorsun.
Aynen öyle.
Eyvallah. Sen diyeyim.
Abi bence 2-0 bizde, Romulo Fofana atar. 2-0 biz kazanırız.
Eyvallah. Kırmızı kart penaltı olur mu?
Yani abi inşallah olmaz, bizim hep neyimiz oluyor çünkü kırmızı kart penaltı.
Eyvallah. Tamam. Teşekkür ederim.
İnşallah olmaz abi.
Evet hanımefendi merhaba. Ne haber? Evet, maç skoru alayım. Bilmiyorum. Yardımcı oluruz. Eyvallah. Kardeşimden alayım.
Valla ben 3-1 diye düşünüyorum.
Nasıl?
3-1.
3-1. Goller kimlerler ne?
Romulo bir tane kesin atar. Bir tane Juan'ın atıp kendini göstermesi lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Bir de Eliton'dan kıyak bir kafa golü gelirse evet kıyak olur.
Bekliyorsun. Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Evet çocuklar, röportajın...
4-1 alırız.
Pardon, bir daha söyle.
4-1 alırız.
4-1 alırız diyorsun.
Evet.
Abi biraz fazla olmadı mı ya?
Yok, görürsün. Çıkışta burada bekle beni abi.
Eyvallah. <laughs> Peki golleri kimlerden bekliyorsun abi?
Valla Romulo bayağıdır iştahlı, aç gole.
Eyvallah. Eyvallah.
İki tane o atar. Geri kalan ikisini kim atarsa bilmiyorum.
Önemli değil diyorsun.
Kornerden falan olur. 4-1.
Diyorsun.
Kesinlikle.
Eyvallah, başarılar diliyorum.
Daha oynamanı tavsiye ederim.
Evet, kimliyim abi? Göztepe arkanızda abi. Almayın. Evet.
Skoru 2-0.
2-0 diyorsun.
Aynen.
Kimler atar golleri?
Romulo ile Fofana. Romulo Fofana.
Diyorsun.
Aynen.
Kırmızı kart penaltı olur mu abi?
Kırmızı kart penaltı hakeme bağlı. Her hafta cins hakemler geliyor bize.
Abi hakemi nasıl değerlendiriyorsun?
Cins hakem gelirse ya bakmadım kim oldu hakemin de yine birini göndermişlerdir yani, merak etme.
Öyle mi? Eyvallah baba, sağ ol. Sen diyeyim.
Evet abi.
Maç skorunu alayım.
Maç skoru 3-1 az önce söyledim. Juan Romulo oynarsa atar. Bir de Fofana atar inşallah.
Diyorsun.
Evet.
Eyvallah, sağ ol. Hemen abimdeyim. Evet abi, maç skorunu alayım. 2-2-4 Göztepe yener diyorsun. Eyvallah kardeşim diyeyim.
Abi 1-0 Isaac atar abi.
O kadar mı? Eyvallah baba. Kırmızı kart penaltı olur mu?
Olur abi kırmızı. Karşıya olur.
Diyorsun. Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
3 puan alıp döneceğiz.
Diyorsun.
3 puan alıp dönüyoruz.
Kimlerden gol bekliyor? Abi tek tek.
Fofana atacak.
Evet.
Fofana 2 gol bekliyorum bugün.
Diyorsun. Eyvallah.
Maç sonu görüşürüz.
Sen değil mi kardeşim?
Romulo 2 gol. 2-0 biter maç.
Valla.
Valla.
Eyvallah. Kırmızı kart penaltı olur mu?
Bence penaltıya kırmızı kart almaz, sarı çok olur maçta.
Hadi ya. Eyvallah. Başarılar diliyorum. Eyvallah babacığım, sağ ol. Merhaba yakışıklı.
Merhaba.
Evet abi, maç skorunu alayım senden.
Göztepe.
Kazanır diyorsun. Kimler atar golleri?
Pjanic, Taha, Romulo.
Diyorsun. Eyvallah baba, sen değil.
Vallahi biz çocukla geliyoruz. Çok fazla öyle takılıyoruz.
Göz göz Göztepe.
Eyvallah.
Eyvallah baba, sizdeyim.
Abi bu akşam Konya'yı kesinlikle yeniyoruz. Ölürse 2-0 diyorum. Şu an ve Romulo'nun kesin golü var diyorum. Daha fazlası olabilir ama 2-0 olsun bizim olsun.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim.
Göztepe 5. büyük olacak. Bu kadar basit. Çünkü arkasında güzel bir organizasyon var, büyük bir şirket var, zaten birlikteliği var. Göztepe 5. büyük olmak yolunda gidiyor. Bundan sonraki 5 sene boyunca Göztepe bir büyük olacak ya. Bu kadar basit yani.
Eyvallah. Başarılar diliyorum. Eyvallah. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Abi maç skoru alayım.
Maç skoru yani eksiklerimiz var tabii. Bugün kısır bir maç geçer. 1-0 yani 1-1, 2-1 bu şekilde ama inşallah kazanan biz oluruz.
Çok alternatifli bir sonuç bekliyorsun yani o zaman, değil mi abi?
Tek skor mu söyleyeyim ben?
Abi yani üç alternatif söyledin, hangisini
Ama ben size göre mi hareket edeyim, kendime göre mi?
hayır canım, kendi fikrini söylüyorsun tabii ki.
O zaman ama alternatifli diyen sizsiniz, ondan diyorum.
Aynen hani hangisi daha çok önde?
Kısır bir futbol olur diyorum bakın.
Eyvallah.
0-0, 1-0, yani 1-1, yani böyle bir skor olur ama inşallah biz kazanırız.
Eyvallah. Eyvallah.
Göz göz kazanır, İzmir kazanır.
Babacığım kırmızı kart penaltı bekliyor musun?
Kırmızı kart beklemiyorum. Kısır bir maç geçer, yavaş bir maç geçer, çok hareketli bir maç olmaz.
Neden abi?
Yani Göztepe'mizde eksikler var. En az iki eksiğimiz var diye biliyorum ben. Yani sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla. O yüzden onlar da önemli oyuncularımız. Fofana oynamayacak.
Oo.
Ondan sonra santraforumuz oynamayacak diye biliyorum. Kadroyu da görmedim yani açıkçası. Ama inşallah kazanırız. Buraya biz Ödemiş'ten geldik.
Hoş geldiniz.
Bütün arkadaşlarımız böyle bir görüntüyü alabilirsiniz.
Eyvallah.
Harika Ödemiş'ten.
Eyvallah.
Kazanacağız yani. Bir şekilde kazanacağız yani.
Eyvallah. O zaman bütün Ödemişlerden gelen kardeşlerimizi toplayalım abi bir araya.
Tabii ki, tabii ki.
Gelin abi.
Hadi bakalım Ödemişler.
Evet abi, kardeşime de uzatayım mikrofonu. Alayım abi maç skorunu senden de.
1-0 olsun bizim olsun diyelim.
Diyorsun. Eyvallah. Ben sizdeyim hocam.
Galibiyet. Sadece galibiyet.
Eyvallah. Sizdeyim.
Galibiyet olsun bizim olsun.
Evet hocam, sendeyim.
Abi ben 2-1 bekliyorum ya.
2-1 bekliyorsun ha hocam.
Galibiyet 3-1 bizde.
Diyorsun. Eyvallah. Ben kardeşimdeyim. Sen de 3-1 diyorsun. Şöyle hepinizi beraber bir şey yapayım abi şöyle. Kimseyi taciz etmeden. Eyvallah abi. Evet, şu anda ekranda gördüğünüz Göztepe taraftarları Ödemiş'ten gelmişler maçı izlemeye. Koyu bir Göztepe taraftarları kendileri. İyi bir seyir olsun, iyi bir maç olsun. Herkese başarılar diliyorum abi. Eyvallah.
Evet abi.
Abi maç skorunu alayım.
Abi 3-1 Göztepe alır.
Helal sana be.
Rahat.
İlk yarı 2-0, ilk yarı 2-0.
Romulo iki tane atar. Ruan'da bir tane atar. 3-1 abi.
Diyorsun.
Konya'da kim atar bilmiyorum. Allah'a emanet.
Eyvallah baba. Sen değil kardeşim.
İlk yarı 2-0, maç sonucu 4-1 diyorum.
Diyorsun. Kimlerden gol bekliyorsun abi?
Romulo rahat bir tanesi var Romulo'nun. Bir tane İshak Sonet. Diğeri Allah'a emanet. Vicdan abi.
Eyvallah baba, sen değil.
Abi güveniriz. Burada olursan Allah'a emanet.
Bir tane Pjanic atar, bir tane Romulo atar, maç biter.
Diyorsun.
Onlar da Pedrinho atar.
Eyvallah baba, sağ ol, teşekkür ederim.
Hiçbir şeye değişilmez. Seni sevgin bu dünyada.
Evet abi, hemen maç skoru alayım.
3-1.
Kimler atar golleri?
Göztepe tabii ki de. Hakkı düşünülemez yani.
Romulo.
Lütfen.
Romulo.
İsimler.
Fofana.
Ve Doğancan atsın ya.
Eyvallah baba.
Candır.
Türk'üz be. Bir tane Türk atsın be.
Eyvallah baba.
<laughs> Eyvallah.
Başarılar diliyorum. Abi bugün öğlen oluyor maç, akşam olmuyor.
Böyle günaydın desinler o zaman.
Evet, merhaba Göztepe taraftarlar arkadaşlarım benim. Abi nasılsın? Abi maç skoru alayım.
2-1.
Kimler atar golleri?
Göztepe galip. Romulo,
Matsuki de atar.
Matsuki.
Sen ne diyorsun abi?
Ben de aynı. Romulo Matsuki atar 2-1 biter.
Diyorsun. Aynen. Teşekkür ederim.
Mustafa Kemal Atatürk.
Eyvallah. Kimdeyim? Merhaba hanımefendi. Evet arkadaşlar, merhaba hanımefendi. Evet arkadaşlar. Maç skoru alayım. Maç skoru alayım. Gel abi.
3-1 yeneceğiz abi. 3-1 yeneceğiz.
Gel abi. Evet arkadaşlar merhaba. Dur abi.
Merhaba abi.
Hemen abi skor alayım.
Skor 3-0 abi.
Kimler atar golleri?
Biz atarız da kim atacağını Allah'a bırak.
Eyvallah baba, sendeyim.
Eyvallah 5-0 abi.
Gitme abi bir dakika. 3-1. Kimler atar golleri?
Abi Romulo atsın. Üçünü de Romulo atsın ya.
Diyorsun.
Aynen öyle.
Sen ne diyorsun abi?
O bilmiyor abi bir şey. Bilmiyorum abi.
Eyvallah, gitme bir dakika abi. Gitme. Nereden seyredeceksiniz röportajlarınızı? Egenet TV YouTube'dan. Evet. Evet merhaba fıstık. Ne haber? Kaç kaç biter? 3-1. Kimler atar golleri? Baba yardımcı ol.
Kendisi söylesin, o biliyor.
Öyle mi? Tamam mı? Sizden alayım.
Yazıyor hakem ben sana söylüyorum.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ediyorum. Merhaba hocam. Gel abi.
Egenet TV.
Eyvallah.
İzleyin.
Evet, sizdeyim. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Maç skoru rica edeyim.
Maç skoru. Biz galibiz. Skoru bilemeyeceğim.
Kaç kaç abi?
Bir farkla galiba. En az bir fark.
Kimlerden gol bekliyorsun hocam?
Romulo. Şans belki Fofana atar.
Eyvallah, ben sizdeyim.
Göztepe 3-1 yenecek. Goller Fofana, ondan sonra neydi o? Romulo ve Taha Altı kardeşler diyorum.
Diyorsun.
2-1 skor abi. Romulo, Isaac Solet.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Nerede?
Hoş geldiniz. Evet abi, nereye gidiyorsun?
Abi röportaj yapıyoruz.
Maça gidiyoruz.
Maç skoru alayım. Tabii ki herkes maça gidiyor. Skor alayım abi.
2-0 inşallah.
Kimler atar golleri?
Bence Romulo oynayacaksa Romulo, bir de bugün gene şeyden umutluyum.
Diyorsunuz.
43 numara. Büyük olasılıkla oynuyor.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Evet abi, maç skoru 4-1 abi.
O ne be?
Evet abi.
Evet. Kimler atar golleri tek tek alayım.
Abi Romulo'nun iki golü var abi. Atar abi. İkisinde kim istiyorsa atsın ama Göztepe maçı rahat alır abi.
Eyvallah. Sen ne abi?
Romulo abicim. Yani 2-1 bizde var.
Eyvallah baba. Gitme abi.
Gözlüğümü takmam lazım.
Bir dakika söyle abi.
Abi ama bak bir dakika anlat.
Skorunu alayım. Kimler atar golleri?
4-0 abi, 4-0.
Diyorsun.
Baba.
Eyvallah baba, ne haber? Hoş geldin. Sağ ol. Seni bekliyorlar. Gel girdi içeriye.
Şimdi geç kaldım.
Gel abi. Evet abi, maç skoru alayım.
Abi 2-1 koyacağız. Her türlü.
Diyorsun.
Mübarek şehrin orospu çocukları geldi.
Yapma abi.
Ha?
Abi dinleyerek paylaş ya.
Aynen aynen. Görüşürüz.
Kaç kaç biter maç?
Kaç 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 biter? 3-2. 4.
Kimler atar golleri?
Romulo, Fofana. Romulo ve Fofana yeterli bize. Galip gelin de çok önemli değil.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkürler. Söyle.
Abi 6-0 yeneriz.
Ne yaptın abi? <laughs>
Yeneceğiz bu maçı.
Eyvallah, sağ ol. Evet merhaba. Ne haber? Kaç kaç biter maç?
4-1.
4-1. Kimler atar golleri? Göster. Eyvallah. Hocam merhaba. Ne haber? Abi skor beklentini alayım.
Bugün ilk yarı 1-1. 90. dakikaya kadar 1-1 olur. 91'de 2-1 alırız maçı.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim. Siz değil mi hocam?
Merhaba. 2-1 yeneriz inşallah hocam.
Kimlerden gol bekliyorsun abi?
Kimden bekliyorum? Fofana atar abi.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bugün 4-0 alıyoruz maçı.
Eyvallah. Golleri kimlerden bekliyorsun abi?
Diğer atacak. 4 tane gol.
Diyorsun.
Evet.
Yakışıklı ne diyor? Eyvallah. Sağ ol. Teşekkürler.
Şuna sormadım.
Sonuç söyle maç skoru ile ilgili. Kimler atar golleri? Kaç kaç biter? Diyorsun. Başarılar diliyorum.
Avrupa'ya.
Evet abi, maç skorunu alayım.
Valla bu sene Avrupa'ya gitmek istiyoruz. Göztepe'miz çok güzel. Seviyoruz. Olmasa da fark etmez ama Göztepe'mizi her zaman çok seviyoruz.
Eyvallah.
Maç için sonuna kadar destekliyoruz.
Eyvallah babacığım. Sağ ol. Teşekkür ederim. Yakışıklı ne haber?
El salla, el salla, el salla, el salla.
Oğlum.
Göztepe'miz Avrupa'ya!
Hoş geldiniz. İyi bir Göztepe taraftarı mısınız?
Evet.
Kaç kaç biter maç?
4-2. Bence
Tek tek alayım.
4-2. Yiyeceğiz Romulo ve Taha atar diye düşünüyorum.
Diyorsunuz.
Evet.
Kırmızı kart penaltı olur mu?
Zannetmiyorum. Penaltı düşünüyorum.
Eyvallah. Sen diyeyim gel gitme.
Bence 3-1 ya da 3-0 olur.
Diyorsun.
Evet.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Herkese. Ablamın saydıklarından.
<laughs> Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Evet, sen diyeyim.
Ama ben 3-1 biter diyorum. Romulo atar, sonra Tiyaniç atar, bir tane Fofana atar.
Diyorsun. Eyvallah, sağ ol. Maç skorunu alayım.
Abi inşallah. Ne abi?
Maç skorunu alayım.
Abi 4-0 atacağız inşallah.
Diyorsun.
Evet diyorum.
Kimlerden gol bekliyor?
Lamolo.
Başka?
Deniz.
Başka?
Papola.
Kopya çekiyorsun oradan.
Evet abi.
<laughs> İyi abi, sen ne diyorsun abi?
Abi evet.
Sen ne yaptık mı?
Abi ya.
Biz bu maçı öyle de böyle de yeneriz abi. Biz İzmirliyiz
Yener miyiz abi?
Yeneriz abi.
abi.
Burada kaybetmeyiz.
Eyvallah.
İzmirliyiz, Göztepe'liyiz abi.
Burası Göztepe.
Bugün özel bir gün, güzel bir gün.
Burası Göztepe.
Bugün İzmir yenecek abi.
Eyvallah baba.
Bugün İzmir abi.
Eyvallah. Skorunu alayım.
Maç skoru 5-1 diyorum. Skor tahmini.
Kimler atar abi golleri?
Göztepe'nin isimlerini futbolcuların bilmiyorum ama bugün Göztepe'nin 5 yapacak.
Diyorsunuz.
Evet.
Abi kimlerden gol bekliyorsun?
Buradan çıkış yok abi. Bilmiyorum ki.
Sen de bilmiyorsun. Eyvallah baba, sağ ol. Evet abi, maç skorunu alayım.
4-2 Göztepe yener.
Kimler atar golleri?
Taha atar, Romulo atar.
Diyorsun. Eyvallah. Hoca sen neyim?
2-0 olsun bizim.
Diyorsun.
Diyor.
Kimlerden gol bekliyorsun abi?
Kim atarsa atsın, atsın yeter.
Eyvallah. Baba sen ne diyorsun?
3-1 Göztepe.
Diyorsun. Eyvallah. Baba. <laughs> Eyvallah.
Abi dur.
Merhaba.
Öyle.
Merhaba.
Öyle.
Evet abi, maç skoru alayım.
Maç skoru 3-0 yeneceğiz inşallah.
Kimlerden gol bekliyorsun abi?
Fofana oynuyor mu? Oynuyor. Oynuyor. Fofana'dan bekliyoruz.
Evet. Başka?
Şu andan bekliyoruz.
Eyvallah. Abi ben diyeyim. Kaç kaç biter maç? Kaç? 3-0. Kimlerden gol bekliyorsunuz?
Fofana.
Diyorsun.
Hadi Fofana be.
Eyvallah. Evet abi, kaç kaç biter maç?
3-1 biter.
Kimler atar golleri?
İki tane Romulo, bir tane İshak Solet.
Diyorsun.
Evet.
Başarılar diliyorum. Sendeyim.
Göztepe 3-0 alacağını düşünüyorum. Şampiyon Göztepe zaten.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkürler.